Sure 28 Kasas Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 88 ayettir. Kelime sayısı 1141, harf sayısı 8500. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Ta, Sin, Mim. 2. Bunlar apaçık o kitabın, Kur'an-ı Kerim'in ayetleridir. 3. Ey Resulüm, biz sana Musa ve Firavun'un haberlerinden bir kısmını iman edecek bir kavim için gerçek olarak bildiriyoruz. 4. Gerçekten Firavun o memlekette büyüklük taslayarak ilahlık davasında bulunmuş, halkını gruplara ayırıp arkasına takmıştı. Onlardan bir grubu İsrailoğullarını ezmek istiyor, onların oğullarını boğazlatıyor ve kadınlarını sağ bırakıyordu. O gerçek fesatçılardandı. 5. Biz de istiyorduk ki o yerde Mısır'da ezilmekte olanlara lütfedelim. Onları din ve dünyada öncül önderler, kendilerine uyulan imamlar yapalım ve kendilerini Firavun ile ehlinin mülküne varisler kılalım. 6. Onlara o memlekette Mısır ve Şam'da kuvvet ve üstünlük verelim de Firavun ile veziri Haman'a ve askerlerine onlardan korktukları şeyi gösterelim. İsrailoğullarının sebebiyle devletlerinin sona ermesini, kendilerinin yok olmasını görsünler. 7. Musa'nın anasına şöyle ilham ettik: Onu emzir. Onun hayatına Firavun tarafından bir zarar geleceğinden korktuğun zaman da onu derya, Nil nehrine bırakıver. Boğulacağından korkup üzülme. Çünkü muhakkak ki biz onu sana yakın bir zamanda geri vereceğiz. Hem onu peygamberlerden biri yapacağız. 8. Derken Firavun'un adamları ileride kendilerine düşman ve başlarına dert olacak olan Musa'yı terk edilmiş bir halde bulup aldılar. Doğrusu Firavun da Haman da askerleri de hep caniydiler. İnkar ve zulme saparak hataya düşmüş kimselerdi. Allah da onlara kendi elleriyle böyle bir hata yaptırdı. 9. Firavun'un hanımı Asiye sepetin içindeki çocuğu görünce kocasına şöyle dedi: Benim ve senin gözümüz aydın olsun, onu öldürmeyin. Belki bize faydası dokunur. Yahut evlat ediniriz. Halbuki onlar işin farkında değillerdi. 10. Musa'nın anası kalbi tasadan bomboş olarak sabahladı. Eğer inananlardan olması için kalbine sabır ve sükûn ile rabıta vermeseydik az daha onu açığa vuracaktı. Hz. Musa ile ilgili gerçeği açıklayacaktı. 11. Annesi Musa'nın Meryem ismindeki kız kardeşine onun izini takip et. Ne olduğundan bir haber al demişti. O da uzaktan gözetledi. Onlar Firavun ailesi farkında değillerdi. Gözettiğinin veya kız kardeşi olduğunun farkına varmıyorlardı. 12. Biz Musa'ya annesine geri vermezden daha önce ona süt analarını haram etmiştik. Hiçbir kadından süt emmiyordu. Bunun üzerine Musa'nın kız kardeşi Firavun adamlarına size onun bakımını üzerine alacak ve ona iyi davranacak bir aile buluvereyim mi dedi. 13. Bu suretle Musa'yı anasına kavuşturduk ki gözü aydın olsun da üzülmesin. Ve bilsin ki Allah'ın vaadi muhakkak haktır. Fakat yine de insanların pek çoğu bunu bilmezler.
14. Vakta ki Musa yiğitlik çağına girip olgunlaşınca, 40 yaşına varınca biz ona peygamberlik ve ilim verdik. İşte biz iyilik eden ve iyi kullukta bulunanları böyle mükafatlandırırız. 15. Musa ahalisi gaflet üzere istirahatte bulunduğu bir sırada şehre Mısır'a girdi. Orada birbirleriyle dövüşen iki adam gördü. Biri kendi taraftarlarından, İsrailoğullarından, diğeri ise düşmanlarındandı. Taraftarlarından olan düşmanlarından Kıpti olana karşı kendisinden yardım istedi. Musa da düşman tarafında olanı Kıpti'yi bir yumrukta öldürüverdi. Bu hadiseden müteessir olan Musa, bu şeytanın işindendir. Çünkü hakikaten insanı şaşırtıcı, apaçık bir düşmandır dedi. 16. Musa yaptığına pişman olarak ey Rabbim ben cidden kendime yazık ettim. Artık mağfiretinle benim suçumu bağışla diye yalvardı. Allah da mağfiret buyurdu. Çünkü Allah gafurdur, çok bağışlayıcıdır, rahimdir, çok merhamet edendir. 17. Musa ey Rabbim bana olan bu ihsanının hakkı için artık suçlara asla yardımcı olmayacağım dedi. 18. Şehirde korku içinde başına geleceği bekleyerek sabahladı. Bir de ne görsün, bir gün önce kendisine yardım isteyen kimse yine kavga ediyor. Bağırarak ondan yardım istiyor. Musa ona besbelli ki sen azgın birisin. Dünkü hadiseden ibret almadın mı dedi. 19. Musa böyle bir ihtarda bulunmasına rağmen her ikisinin de düşmanı olan kimseyi yakalamak isteyince daha önce kendisine yardım isteyen adam Musa'nın kendisini yakalayacağını sanarak dedi ki ya Musa dün bir adamı öldürdüğün gibi beni de öldürmek mi istiyorsun? Halbuki aynı kabiledeniz. Arabuluculardan olmak isteyip de yeryüzünde bir zorba mı olmak istiyorsun? Sonunu düşünmeden onu bunu dövüp öldürmekten geri kalmıyorsun. 20. Derken şehrin öte başından mümin bir adamla koşarak geldi ve şöyle dedi. Ya Musa haberin olsun. İleri gelenler Kıptilerin eşrafı seni öldürmek için hakkında müzakere ediyorlar. Hemen buradan çık git. İnan ki ben senin iyiliğini isteyenlerdenim. 21. Bunun üzerine Musa etrafı gözetleyerek korku ile şehirden çıktı. Dedi ki ey Rabbim beni bu zalimler grubundan kurtar. 22. Musa Şuayb aleyhisselamın memleketi olan Medyen tarafına yöneldiğinde umarım Rabbim beni doğru yola çıkarır dedi. 23. Medyen suyuna gelince orada hayvanlarını sulayan bir insan kalabalığı gördü. Onların gerisinde ise hayvanlarını suya gitmekten alıkoyan utangaç iki kadın gördü. Onlara derdiniz nedir dedi. Onlar çobanlar çekip gitmeyince biz onların arasına sokulup hayvanlarımızı sulayamayız. Hayvanlarımızı sulamayız. Babamız da çok yaşlıdır, gelip hayvanları sulayacak hali yoktur dediler. 24. Bunun üzerine Musa onların hayvanlarını sulayıverdi. Günlerden beri aç ve yorgundu. Sonra dinlenmek için gölgeye çekildi de ey Rabbim doğrusu ben sana ihsan edeceğin her hayra muhtacım veya Ya Rab hakkımda hayır olarak üzere başıma getirdiğin hadiselerden dolayı bir fakir oldum, çok muhtacım dedi. 25. Derken Şuayb'ın kızlarından olan o iki hanımdan birisi Safura bir edep ve haya üzere yürüyerek ona geldi. Bizim hayvanlarımızı sulaman ücretini vermek üzere babam seni davet ediyor dedi. Bunun üzerine Musa ona varıp başından geçeni anlatınca Şuayb korkma. O zalimler grubundan kurtuldun çünkü Firavun Medyen'e hakim değildir dedi. 26. O hanımlardan biri babacığım onu ücretle çoban olarak yanına al çünkü o tuttuğun ücretlerin en hayırlısıdır. Kuvvetli ve emin bir kişidir dedi. 27. Şuayb Musa'ya dedi ki haberin olsun ki ben şu iki kızımdan birisinin sana 8 sene ücretle çalışmak şartıyla sana nikah etmek istiyorum. İstersen 10 seneyi tamamlarsın, o da senin bir lütfun olur. Bununla beraber seni zorlamak istemem. İnşallah beni dürüst kimselerden bulursun. 28. Musa bu teklife karşı bu seninle benim aramda bir anlaşmadır. İki müddetten hangisini yerine getirirsem demek bana karşı senden bir husumet olmayacak. Allah da söylediğimize vekildir dedi. 29. Musa tayin edilen müddeti doldurduktan sonra ailesiyle yola çıktı. Tur Dağı tarafında bir ateş gördü. Ailesine burada bekleyin, bir ateş gördüm. Ümit ederim ki size ondan bir haber veya ısınmanız için o ateşten bir parça getiririm. Belki bir ocak yakar ısınırız dedi. 30. Ateşe yaklaştığında o mübarek mevkiin sağ tarafındaki vadinin kenarında bulunan ağaç tarafından şöyle seslenildi. Ya Musa, bil ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım. 31. Asanı at. Musa asayı atıp da onu çevik bir yılan gibi hareket ediyor görünce dönüp kaçtı. Arkasına bile bakmadı. Bunun üzerine ya Musa yaklaş, korkma çünkü sen emniyette olanlardansın buyuruldu. 32. Elini de koynuna sok, kusursuz bembeyaz bir nur olarak çıkacaktır. Korkudan açılan kollarını da kendine kavuştur. İşte bu iki mucize asa ile beyaz el Firavun'a ve adamlarına karşı Rabbinden sana iki kesin delildir. Asa korkutur, beyaz el aydınlatır ve teşvik eder. Çünkü onlar fasık bir kavim oldular. 33. Musa dedi ki, ey Rabbim ben onlardan birini hataen öldürmüştüm. Beni peygamberlik vazifemi yerine getirmeden hemen öldürmelerinden korkarım. 34. Kardeşim Harun benden daha güzel konuşur, beni tasdik eder. Bir yardımcı olmak üzere benimle beraber onu da gönder. Harun sözlerimi açıklamak, doğruluğum hakkında deliller getirmek, şüphe ve tereddütleri gidermek suretiyle beni tasdik eder. Çünkü ben beni yalanlamalarından endişe ediyorum. 35. Allah şöyle buyurdu. Seni kardeşin Harun ile destekleyeceğiz ve size öyle bir kudret vereceğiz ki ayetlerimiz bilhassa asa ve beyaz el mucizeleri sayesinde size erişemeyecekler. Hiçbir zaman hiçbir şey yapamayacaklar. Siz ve size uyanlar galip geleceksiniz. 36. Bunun üzerine Musa apaçık mucizelerimizle Firavun ve adamlarının yanına geldiğinde onlar bu gösterilen mucizeler uydurulmuş sihirden başka bir şey değildir. Biz önceki atalarımızdan bile bunu işitmemiştik dediler. 37. Musa, Rabbim onun tarafından hidayetle gelenin kim olduğunu ve dünyanın sonunda hayırlı akıbetin, cennetin kimin olduğunu en iyi bilendir. Muhakkak ki o zalimleri felaha çıkarmaz dedi. 38. Firavun dedi ki, ey ileri gelenler, sizin için benden başka bir ilah tanımıyorum. Ey vezirim Haman, haydi benim için çamur üzerine bir ateş yak da Tuğla imal et, bana gökyüzünü araştıracak bir kule rasat kulesi yap. Belki oraya çıkıp Musa'nın ilahının sırrına ererim. Ama ben onun yalancılardan olduğunu sanıyorum. 39. Firavun ve askerleri yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve gerçekten bizim huzurumuza döndürülmeyeceklerini sandılar. 40. Biz de kendisini ve ordusunu tuttuk da denize fırlatıverdik. Boğulup gittiler. Bak zalimlerin akıbeti nasıl oldu. 41. Biz onları Firavun ve avanesini kendi zamanlarındaki insanları ateşe çağıran cehennem başkumandanları yaptık. Kıyamet gününde ise onlar kimseden yardım görmeyeceklerdir. 42. Hem bu dünyada onların peşine bir lanet taktık. Allah'ın, meleklerin ve insanların lanetlerini kıyamet gününde de onlar iğrenç kimseler olacaklardır. 43. Andolsun ki biz önceki nesilleri helak ettikten sonra Musa'yı güzelce düşünüp öğüt alsınlar diye insanlar için basiret, hidayet ve rahmet olmak üzere o kitabı, Tevrat'ı vermişizdir. 44. Ey Resulüm! Musa'ya o emri vahyettiğimiz zaman sen Tur Dağı'nın batı tarafında değildin ve bu hadiseye şahit de olmadın. 45. Ondan Hz. Musa'dan sonra biz birçok nesiller yarattık da onlar üzerinden uzun zaman geçti. Peygamberlerin verdikleri dersler unutuldu. Sen Medyen halkı içinde ikamet etmiş de değildin ki ayetlerimizi onlardan öğrenip de müşriklere okumuş olasın. Ancak biz böylece peygamberler gönderir ve onlara geçmiş ümmetlerin haberlerini veririz. 46. Ey Resulüm! Musa'ya seslendiğimiz zaman da sen Tur'un yan tarafında da değildin. Fakat sen senden önce kendilerine bir uyarıcı gelmemiş olan bir kavmi, Mekke halkını uyarasın diye Rabbin tarafından onlara ve bütün insanlara bir rahmet olarak gönderildin. Umulur ki onlar düşünüp öğüt alırlar. 47. Bir de o kafirler kendi iradeleriyle işledikleri günahlar yüzünden başlarına bir musibet geldiği zaman ey Rabbimiz bize bir Resul gönderseydin de ayetlerine uyup müminlerden olsaydık ya dememeleri için seni peygamber olarak gönderdik. 48. Fakat şimdi onları tarafımızdan hak kitap Kur'an-ı Kerim gelince ders almadılar da Musa'ya verilen gibisi Tevrat, Asa, Beyaz El gibi mucizeler ona da verilseydi ya dediler. Peki onlar bundan önce Musa'ya verileni de inkar etmemişler miydi? Kur'an'la Tevrat da birbirini destekleyen iki sihirdir dediler. Yine dediler ki biz bunların hepsini inkar ediyoruz, hiçbirine inanmıyoruz. 49. Ey Resulüm, kafirlere de ki eğer doğru söylüyorsanız o halde Allah katından bu ikisinden Tevrat ve Kur'an-ı Kerim'den daha doğru, daha çok hidayete ulaştıran bir kitap getirin de ben ona uyayım. 50. Ey Resulüm, eğer teklifini yerine getirmezlerse artık bil ki onlar sadece kendi arzuları peşinde giden kimselerdir. Halbuki Allah'ın gösterdiği yolu bırakıp da kendi heva ve heveslerine uyan kimseden daha sapık, daha şaşkın kim olabilir? Allah zalimler grubuna elbette hidayet etmez, doğru yola çıkarmaz. 51. Andolsun ki biz onlar için vahyi ard arda ulaştırdık. Umulur ki onlar iyi düşünüp öğüt alırlar. 52. Bundan önce kendilerine kitap verdiğimiz öyle kimseler vardır ki bu Kur'an'a da iman ederler.
53. Hem de Kur'an kendilerine okunur okunmaz biz buna iman ettik. Şüphe yok ki bu Rabbimizden gelen bir hak kitaptır. Esasen biz daha önceden de Müslüman idik derler. 54. İşte bunlar mükafatları iki kere verilecek olanlardır. Çünkü onlar sabretmişlerdir. Hem de kötülüğü iyilikle giderirler ve kendilerine verdiğimiz rızıktan da Allah rızası için harcarlar. 55. Onlar boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirler de bize kendi amellerimiz, size kendi amelleriniz, bizden yana her bakımdan selamette olunuz, kavga etmeyelim, biz cahillik edenlerle uğraşmayız derler. Ateşkes antlaşması yaparlar. 56. Ey Resulüm! Doğrusu sen sevdiğini hidayete eriştiremezsin. Fakat Allah kimi dilerse ona hidayet verir. Hidayete erecekleri de O herkesten iyi bilir. 57. Bir de Mekkelilerden bazıları, ya Muhammed sen doğrusun ama eğer biz doğru yolu tutar seninle beraber olursak derhal yerimizden, yurdumuzdan olur çarpılırız dediler. Ey Resulüm! Biz onları tarafımızdan bir rızık olarak her şeyin mahsullerinin toplanacağı emin bir belde olan Haram-ı Şerif'te yerleştirmedik mi? Fakat onların çoğu bunun Allah'tan bir lütuf ve ihsan olduğunu bilmezler de Allah'tan korkacakken başkalarından korkarlar. 58. Bununla beraber biz bolluk içinde şımarmış Lut, Salih, Şuayb ve Hud kavimleri gibi nice memleket halkını helak ettik. İşte meskenleri ki kendilerinden sonra bunların pek azında oturulabilmiştir. Bütün onlara biz varis olmuşuzdur. 59. Hem Rabbim memleketlere ana merkezinde ayetlerimizi kendilerine okuyan bir Resul göndermedikçe helak etmemiştir. Biz halkı zulme sapmadıkça, küfürde ısrar etmedikçe hiçbir memleketi helak etmeyiz. 60. Hem size verilen her şey dünya hayatının geçici nimeti, geçim vasıtası ve zinetidir, lezzetlidir, debdebesidir. Allah katında olanlar ise hem daha hayırlıdır hem de ebedidir. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? 61. Şu halde kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz ve bundan dolayı ona kavuşacak olan kimse, kendisine sırf dünya hayatının geçici zevkini tattırdığımız ve sonra kıyamet günü yakalanıp cezalandırılmak için huzurumuza getirilecek olan kimse gibi midir? 62. Kıyamet günü Allah onları çağırıp şöyle diyecektir: Benim ortaklarım olduklarını iddia ettikleriniz hani nerede? 63. Kıyamet günü kendilerine azap vaadimiz hak olmuş kimseler şöyle diyeceklerdir: Ey bizim yegane Rabbimiz, işte bunlar bizim azdırdığımız kimselerdir. Biz onları kendi azdığımız gibi azdırdık. Biz kendi irademizle saptığımız gibi onları da kendi iradeleriyle sapmalarına sebep olduk. Şimdi onlardan uzaklaşıp sana döndük, sana sığınıyoruz. Aslında onlar bize tapmıyorlar, kendi heveslerinin peşinde gidiyorlardı. 64. Onlara yalvarın bakalım ortaklarınıza denir. Onlar da yalvarırlar. Fakat onlar kendilerine karşılık vermezler ve karşılarında azabı görürler. Ne olurdu dünyadayken hidayeti kabul etmiş olsalardı. 65.
O gün kıyamet günü Allah onlara seslenip şöyle diyecektir: Peygamberlere ne cevap verdiniz? 66. İşte o gün ahiret aleminde onlara bütün bilgi kapıları kapanır. Her türlü haberlerden mahrum olmuşlardır. Birbirlerine de bir şey soramazlar. 67. Tevbe ederek iman edip iyi işler yapan kimseye gelince o kurtuluşa erenler arasında olmayı umabilir. 68. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Dilediğini yaratır ve yarattıklarından dilediğini de seçer, beğenir. Peygamberlik, şefaat gibi yüksek işlere getirir. Bundan dolayı onlara seçme hakkı yoktur. Onların Allah'tan başka ortaklar ve şefaatçiler seçmeye ve tayine hakları yoktur. Allah her türlü kusurdan münezzehtir ve ortak koştuklarından çok yücedir. 69. Ey Resulüm! Senin Rabbin onların müşriklerin sinelerinde sakladıklarını da bilir, açığa vurduklarını da. 70. Allah öyle Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Dünyada da ahirette de hamd ona mahsustur. Hüküm de O'nundur. Ey insanlar! Nihayet kabirlerinizden kaldırılarak ona götürüleceksiniz. 71. Ey Resulüm! Mekkelilere de ki, söyleyin bakayım, eğer Allah geceyi üzerinize kıyamete kadar devam ettirecek olsa Allah'tan başka size bir ışık, gündüz aydınlık getirecek olan ilah kimdir? Hala kulak vermeyecek misiniz? 72. Ey Resulüm! Mekkelilere de ki, söyleyin bakayım, eğer Allah üzerinize gündüzü kıyamete kadar devam ettirecek olsa Allah'tan başka size içinde dinleneceğiniz bir gece getirecek olan ilah kimdir? Hala gözünüzü açmayacak mısınız? 73. Allah rahmetinden dolayı geceyi ve gündüzü yarattı ki geceleyin dinlenesiniz, gündüz ise onun lütuf ve ihsanından size nasip ettiği rızkınızı arayasınız. Umulur ki şükredersiniz. 74. O gün kıyamet günü Allah onları çağırıp şöyle diyecektir: İddia etmekte olduğunuz ortaklarım hani nerede? 75. O gün kıyamet günü her ümmetin peygamberini birer şahit olarak çıkarır, kafirlere de haydi peygamberleri yalanlamanıza sebep olan delillerinizi getirin dedik mi o zaman hak olanın Allah'a mahsus olduğunu bileceklerdir. Ve uydurdukları şeyler de putlar da kendilerini bırakıp kaybolup gidecektir. 76. Karun Musa'nın kavminden idi. Onlara karşı kibirlenip azgınlık, şımarıklık etmişti. Biz ona öyle hazineler vermiştik ki anahtarlarını taşımak için güçlü kuvvetli bir bölüğe ağır geliyordu. O zaman kavmi ona şöyle demişti: Ey Karun, malının çokluğu ile şımarma çünkü Allah şımarıkları sevmez. 77. Ey Karun, Allah'ın sana verdiği şeyde nimetlerle ahiret yurdunu ara. Orada kendine bir yer sağlamaya uğraş. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsan, iyilik et, yeryüzünde fesat çıkarma. Çünkü Allah fesatçıları sevmez. 78. Karun dedi ki, bu mal bana ilmim sayesinde verildi. O bilmez mi ki Allah ondan önceki nesillerden ondan daha güçlü ve daha zengin Firavun gibi nice kimseleri helak etmiştir. Helakları gelip çattığında öyle mücrimlerden ne günahları işledikleri sorulmaz.
Çünkü Allah hepsini hakkıyla bilir. Meleklerce de simalarından bilinir ve derhal yaka paça tutulurlar. 79. Derken Karun varlığını göstermek için debdebesi içinde kavminin karşısına çıktı. Dolaşmaya başladı. Dünya hayatını arzu edenler o ihtişamı görünce ne olurdu şu Kur'an'a verilenin benzeri bizim de olsaydı. Ne olurdu şu Karun'a verilenin benzeri bizim de olsaydı. Gerçekten o pek büyük bir nasip varlık sahibidir dediler. 80. Kendilerine ilim verilmiş olanlar ise yazıklar olsun size. Böyle gelip geçici servete imrenmeniz hiç uygun düşer mi? İman edip güzel işler yapanlara Allah'ın vereceği sevap ahiretteki mükafatı olan cennet daha hayırlıdır. Ona da ancak sabredenler kavuşurlar dediler. Kavuşturulurlar dediler. 81. Nihayet biz onu, Karun'u da sarayını da yerin dibine geçirdik. O zaman Allah'ın azabından onu kurtaracak hiçbir topluluk yoktu. Kendisine de bir yardımı dokunmadı. Kendisini de koruyamadı. 82. Daha dün onun Karun'un yerinde olmayı temenni edenler ise ertesi sabah şöyle diyorlardı. Şu işe bakın, vay be, gerçekten Allah kullarından dilediğinin rızkını genişletiyor, dilediğinin rızkını da kısıyor. Eğer Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı bizi de yerin dibine batırmıştı. Vay şaşılacak şey. Demek ki kafirler kurtuluşa ermezlermiş. 83. İşte ahiret yurdu cennet, biz onu yeryüzünde kibir ve fesat arzusu bulunmayanlara veririz. En güzel akıbet cennet, müttakilerindir. Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakınanlarındır. 84. Her kim bir iyilikte huzurumuza gelirse, 84. Her kim bir iyilikle huzurumuza gelirse ona ondan daha hayırlısı vardır. En azı 10 misli olmak üzere ya 70 veya 100 misli sevap verilir. Kim de bir kötülükle huzurumuza gelirse ancak yaptıkları ile cezalandırılırlar. Cezaları amellerine denk olur. 85. Ey Resulüm! Muhakkak ki sana o Kur'an'ı okumayı, tebliğ etmeyi ve ona uymayı farz kılan Allah elbette seni tekrar dönülecek yere Mekke'ye döndürecektir. Ey Resulüm! Mekke kafirlerine de ki, hidayetle gelenin kim olduğunu ve apaçık sapıklık içinde bulunanın kim olduğunu Rabbim çok iyi bilir. 86. Ey Resulüm! Sen bu kitabın sana indirileceğini ümit etmiyordun. Okur yazar değildin. Fakat o Rabbin bir rahmet eseri olarak sana vahiy olundu. İşte Mekke'ye geri gelmende böyle ümit edilmezken Rabbinden bir nimet olarak meydana gelecektir. O halde sakın kafirlere arka çıkma. Topluluklarına katılıp küfürlerine kuvvet vermekten korun. 87. Ey Resulüm! Ayetler sana indirildikten sonra sakın o kafirler seni Allah'ın ayetlerinden çevirmesinler. Tebliğinden, tatbikinden vazgeçirmesinler. Sen insanları Rabbine davet et. Herkese ona ibadet ve tevhide çağır ve sakın müşriklerden olma. 88. Allah ile beraber başka bir ilaha kulluk etme. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Onun zatından başka her şey yok olucudur. Hüküm yalnız O'nundur ve ancak O'na döndürüleceksiniz. Hepiniz ölümünüzden sonra O'nun huzuruna götürülecek, mahkeme olunacak, ona göre cezanız, mükafatınız neyse alacaksınız. Amin.